Evet sevgili seyircilerimiz, başta Aytaç abla olmak üzere taşınmayı düşünen varsa bugün Selva ablayı kaçırmasınlar. Çünkü Aytaç abla artık işi gücü bıraktı, taşınacakmış. Dört gözle bekliyordum bu yayını dedi. Kim bilir daha kaç kişi dört gözle bekliyor Selva ablanın taşınma inceliklerini. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Şebnem Hanımcığım.
Çok taşınan var Selva ablacığım.
Mevsimi geldi ama herkes e, e, öğrencisi olan çocuklar, bir okula gidenler, çünkü onların sınav zamanı var, dikkati dağılmasın diye herkes okulun bitimini, sınavların bitimini bekler.
Heh. Evet, okula gidenler. Evet. Bekledi.
E, ertesi günü tabii ki bu arada hazırlıklarını da yaparlar ya, o, o konuda.
Evet. Şimdi hangi hazırlıkları yapmaları gerekiyor öncelikle?
En az on beş gün evvelinden danteller, örtüler yıkanır, ütülenir, kolalanır, yatak örtüleri, bunları bir kaldırıyoruz.
Evet.
Ben mesela şu şekilde hazırlıyorum her zaman için.
Önce örtüler, danteller, nakışlar, belki Pınar Hanım'ınki gibi tel kırmalar var.
Evet.
Kim bilir evinizde neler var süslü püslü.
Tabii ki bunların önemli olan hazırlayıp da ayrı ayrı yerlerin çekmecelerinde bunlar yıkanıyor, sehpalardan kalkıyor.
Heh. Böyle. Bunlar hazırlanacak.
Evet, yıkanıp ütüleyip hazırlanacak.
Kaldırılıp toparlanacak, hazırlanacak. Madde bir. Sonra.
Sonra büyük eşyaları, derin olan malzemelerimizi, mutfak eşyalarımızda bilhassa içlerini boş bırakmayacağız da bunları da sararak,
Hmm. Ee, o kağıt gazete olabilir mi?
gazete de olabilir. Ben gazete olarak da buraya hazırladım.
Gazete de olabilir.
Yani matbaada oluyor, gazetede, ama en önemlisi şuna dikkat etsinler.
Aldığınız e, kağıt da olabilir. Evet, evet. Dergi, her şey olabilir.
Hiç boşu boşuna dantellerin yıkanmasını söyledim ama bardaktı, mutfak malzemeleri de temizleyip de koymasınlar.
Ha.
Nasıl olsa yeni evlerinde parmak değdiği için hepsi yıkanıp da dolaplara kalkacak.
Öyle mi? Açılınca? Tabii, tabii. O zaman yıkamadan bu şey, onu bir tamamlayalım. Derin kapların içerisine küçük bardakları koyabiliriz örneğin.
Tabii bunu şimdi iyice sıkıştıracak. İki bardak daha alır.
Evet. Evet.
Ondan sonra şunu da bantlayabilir. Bu haliyle de bunu da kağıtla saracak.
Ha, onu da kağıtla saracağım.
Aha, şuradan kağıt alayım.
Tamam. Bu arada Selva abla e, sadece il değiştirme on iki kez taşınmış. Bir de düşünün ki aynı e, ilde, e, ilçeden köye, köyden ilçeye, ilçeden e, ile derken kaç kere taşındığını hatırlamıyor. Sadece illeri hatırlıyor on iki kere.
on iki yıl işinden dolayı, böyle bir e, mesleğinden dolayı oldu.
Evet. Evet, evet. Şimdi onu da güzelce sardık, bıraktık.
Sardık ve kaldırdık bunları da.
Tamam. Derin tencereleri küçükler için kullandık. İki, sonra devam edelim.
Kullandık. Aynı şekilde çaydanlıkların içine de fincanları sardım.
Evet.
Bunlar hep e, kullanılmayan alanları değerlendirmek Şebnem Hanım.
Tabii, tabii. İçleri boş gitmesin sonuç itibariyle.
Evet, bunu bu haliyle hazırladım. En çok dikkat edecekleri, bizler temizlediğimizi zannediyoruz. Fritözü, ufak e, tencereleri, patates kızart, ama çocuklarımız patates kızartmasını çok sever ya.
Evet. Evet.
Onlar bizden habersiz eğer doldurup kullandıysa ben nasıl olsa temizledim demesinler, açıp bir baksınlar.
Kızartmışlarsa. Hii. Tamam, bu da güzel. Kulağa küpe bir tavsiye.
Evet.
Bu arada yaşanmışlık var ve yağla, en çok yağ dökülüyor.
Yaşanmışlık var, evet. Tabii, tabii.
Zaten bu seyahat taşınma esnasında en tedirgin olduğumuz şey tenekedeki yağlar ve e,
Evet, evet. Aslında mümkün olduğunca tüketmek lazım. Ya onu zaten önceden biliyorsunuzdur.
evet,
Mümkün olduğunca bu tip şeyleri tüketin. Tüketmedilerse ne yapacaklar?
çok güzel streçleyebilirler. Artık kullan e, streçlerle çok, bunlar seyahat e, taşınma esnasında kullanılacak streçler.
Çok büyük streçler var. Evet. Büyük büyük.
Bunlar çok işe yarıyor.
Peki, bu da güzel bir öneri.
İyice kapatmaları lazım.
Hı.
Bu arada tüpleri varsa tüpün de bitmesini beklemeleri lazım.
Öyle mi? Dolu tüp taşınmıyor.
Dolu tüp taşınmamalı.
Peki.
Tabakları bu şekilde sarıyorum.
Evet.
Üst üste tek bir kağıtta. Bunlar yerine yerleşiyor. Tabakları arzu ederlerse kağıtları sararak bu şekilde yapabilirler.
Evet.
Veyahut da ben e, tabak hurcu kullanıyorum.
Hurç mu bunlar? Tabak hurcu diye bir şey mi var Selvi abla? Ay ağırmış. Bu tabak hurcu. Kaç tane tabak var bunun içinde? Pasta tabağı.
E, tabii e, hiçbir şey olmuyor.
Aralarına kağıt koymadınız mı? Aa, ama çok sıkı.
Bunlar çok sıkı olduğu için burada da servis e, tabaklarım büyük.
Ha, bir kapatayım bakayım şunu. Büyük tabakları. Evet.
Bunların yeri ben ağır diye taşımadım. Bunlar rahatlıkla hurca konabiliyor veya kağıtla gazeteyle olabilir.
Hmm. İlginç. Peki diyelim ki kağıtla gazeteyle öyle sardık. O benim usul. Ben hurcu ilk defa gördüm. Onu nasıl nereye kaldıralım? Ayrıca bir torbaya mı, kutuya mı tekrar?
Karton, eğer kendi kutusunu sakladıysanız kutusuna veyahut da e, karton kutular buraya hazırladım.
Ha. Evet, evet.
Mesela mutfak diyorum.
Mukavva kutuları.
Mutfak bir iki üç etiket yazıyorum muhakkak. Onları da bahsedeceğim.
Evet.
E, bir de kapılara çok önemli. E, oturma odası diye yazmak gerekiyor. Yatak odası diye.
Şimdi bir dakika sırayla gidelim. Önce kutuların üzerine mi yapıştırıyoruz?
Peki. Bir tane kutuların üzerine, bir tane de yeni evinizdeki kapıya.
Hı. Ha, bakın şurada hazırlamış Selvi abla. Ee, şöyle gösterelim ne yazmış? Oturma odası, yatak odası, kapıların üzerine asacaksınız. Çünkü taşıma işlemini gerçekleştiren kişiler nereden bilsin hangi oda ne? Değil mi? Onların işini kolaylaştıracaksınız. Böylece kutular hep doğru yere gidecek. Hep biz kutuların üstüne yapıştırırız ya da yazarız ama odaların üzerine yapıştırmak hiç aklımıza gelmez. Bu da çok önemli bir bilgiydi Selvi abladan. Devam edelim.
Evet, burada mesela çocuk odası diye yazdım.
Evet.
Aynı şekilde.
O ayakkabılar ne? Ayakkabılar yazmışsınız o kutunun üstü için.
Kutunun üzeri için bunlar.
Niye bir? Çok mu ayakkabımız var? Versenize onu. <laughs> Ayakkabılar bir, ayakkabılar iki. Bu kutuların üstüne.
Kutuların üzerine, ama ayakkabının az olmasına imkan var mı?
Evet. Şaka yapıyorum tabii ki. Hadi devam edelim Selvi ablacığım.
Böyle şık şık giyiyoruz. Şimdi bardakta bahsediyorum.
Ha.
Normalde az evvel biliyorsunuz büyük kabın içine sardım.
Hı. Koyduk.
Fakat eğer atmadıysanız bölmeli kutunuzu,
Hele taşınmaya yakın bu kutuları hiç atmayın. Toplayın etraftan. Böyle kutular çok yararlı.
ben, tabii ben senelerce sakladım bunları.
Tekrar koyalım onların içine. Siz, siz taşınacağınızı biliyorsunuz ya hep, o yüzden.
Hepsini katladım. Artık e, kendi evimizde olunca tekrar taşınma yok diye bu kolu bunlar gitti.
Artık tüketebiliyorum, atabiliyorum diyorsunuz.
Danteller var, yünler var, bunlar <laughs> yine kullanılıyor başka türlü.
Evet.
Mesela eğer mumunuz var evinizde, E, kutusu varsa bu şekilde kaldırabilirsiniz.
Uzun mumlar kutusuyla, değilse
Eğer yoksa havlu kart kırılmasın diye havlu karton, havluluğun iç kartonu bunların içine koyup da.
kırılmasın diye. Evet, evet. El havlularının iç kartonlarını bile atmayın der Selvi abla eğer taşınacaksanız. El havluların iç kartonu. Evet, devam edelim.
Şimdi buzdolabına geleyim.
Buzdolabı.
Evet.
Temizledik, içini boşalttık.
Tertemiz buzdolabı.
Evet.
İki kapısını birden açıyorsunuz.
Evet.
İçine bir çarşaf ve şu üst rafa da koyuyorsunuz ki çünkü bir günlük bundan sonra anca ambalajlanabilir.
Ha, bu şekilde ambalajlattıracağız. Neden?
E, küf yapmasın. Çünkü bir günde e, taşınmıyor ki, bazen depoya konuyor.
Nem olmasın. Ha. Tabii.
Bazen siz gidiyorsunuz on beş gün sonra evi ayarlayıp daha sonra geliyorsunuz.
Doğru, doğru.
Bu şekilde yapmak küflenmesini engelliyor.
Bir çarşafla kapının arasına çarşafı sıkıştırıp kapakları kapatıp öyle ambalajlayacaksınız. Evet.
Evet, ondan sonra bantlanıyor veya ambalajlanıyor.
Peki, devam.
Bulaşık makinesinin muhakkak tuz koyduğumuz alt bölüm biliyorsunuz, turşu tuzu kullanıyorduk.
Evet. Evet.
Onun içindeki suyu boşaltıp da taşımak gerekiyor.
Orada biriken suyu nasıl boşaltacağız?
İçine açıyorsunuz kapağını ters çevirerek.
Ee?
Tam alt kısımda oluyor gri bir kapağı.
Ha.
Onu açtıktan sonra bir bez yardımıyla içinde emdirip emdirip sıkıyorsunuz.
Ha, bezle emdirip emdirip sıkacağız. Tamam, tamam.
O, onun muhakkak boşaltılması gerekiyor.
Boşaltma deyince ha. Evet.
Su pınarınız varsa su pınarı boşalacak. Bir püf noktası da benim şöyle bir not defterim var.
Evet.
Salon bir diye yazıyor mesela.
Ha.
İçine neler koymuşum? İşte fotoğraf çerçeveleri, pembe şekerlik.
Ha.
Aynı listesi de burada.
Aa, çok hoş. Bunu ne yapacağız?
Bu kutunun içine konacak.
Ha, evet. Siz gitmeden hazırladınız ne nereye konacak.
Hepsi kondu.
Fotoğraf çerçeveleri, pembe şekerli, konsoldaki saat, e, Kaptimont, biblo, Fatma anamızın eli, şamdanlar, bunların hepsi böyle sıralanmış.
Ve bende de var.
Bunlar salona girecek.
E bunlar salon kutusunun içindekiler.
Salon kutusunun içine koyuyoruz ki sevgili seyirciler, oraya gittiğimizde yanılmayalım.
Biz aniden çocuklarınızın e, bir ihtiyacı oldu.
Heh.
Anne bu nerede? Hemen şu deftere bakılıyor.
Evet.
Hangi sayfa? İşte kızımın sayfa, kızımınki.
Ha.
Bu kaç tane koli varsa o kadar sayfanız dolu.
Harika. Harikasınız. Ne diyeyim? Bu da çok güzel bir öneri olarak kenara yazıldı. Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Devam ediyoruz.
Kutuların üzerinde alt üst diye karton kutulara yazmak gerekiyor ki kırılacak işareti olabilir.
Ok işaretleri belki yapmak gerekiyor. Evet.
Bir de elektrik süpürgesi, ütü, bıçak, makas, en çok ihtiyacımız olan yine eve geldiğimizde kova, bezlerimiz.
Hmm. Evet. Evet.
Şuraya hazırladım ben onları.
Temizlik için. Ha, öne hazırladığınız onları.
Evet, e, ilk, ilk açılacak e, kutular.
Onlar ayrı mı gidiyor? İlk açılacak elektrik süpürgesi, kova, yer bezi, cam bezi, bunlar temizlik malzemeleri ilk açılacak kutulara konacak.
Bir. Rengarenk bezler, bezler tabii ki.
Evet.
Bunun avantajı elinizin altında hazır olacak.
Aytaç abla dinliyor musun? Ha, bir yandan da sen hala analı kızlı devam. <laughs>
Mesela takılarımızı, kıymetli eşyalarımızı, işte e, e, tıraş takımıydı, makyaj takımı, kalıcı şeyler.
Evet.
Dediğim gibi şehirler arası taşındığımız için çoğunlukla ona yöneliyorum.
Evet.
Yanımda her zaman için bir eve girerken ışıldağım olur.
Öyle mi?
Bunları valize koyuyorum.
Işıldak, tıraş takımı, yani e, koca bey eve geldiğinde yeni taşındım falan anlamaz. Nerede benim tıraş takımım der. <laughs> Evet.
Pijamalar, bir ilk günkü giysiler hepimizinki.
Bunu ne yapıyorum? Valizin üstüne ben koyayım mı?
Valizin içine, tabii olabilir, çok sevinirim.
Valizinizin içine koyuyorsunuz. Tamam.
Valizin içine koyuyoruz.
Bunlar özel eşyalarınız diyelim.
Ama bu kamyonla gitmeyecek. Yani nakliyeyle.
Evet. Bunu kendiniz yanınıza alacaksınız.
Evet.
Hı.
Yeni evimiz içinde yapacağımız bir şey, tertemiz hazırladığınız zaman eşya taşınırken yer, yere bir kalın naylon sermek.
Tabii.
Hem çizilmeyi engeller hem ayakkabılarla girmesini.
Evet. Yani taşınanlara ikide bir çatmaktansa en güzeli biz tedbirimizi alacağız. Yok yeri çizdin, duvarı çizdin, tedbirimizi alarak gideceğiz.
Evet.
Evet.
Kullanacağımız şeyler de bu pat pat havalı naylonlarımız, kağıtlarımız, gazeteyi söylemiştik zaten, ince ve kalın.
Evet.
Streç sehpalar için çok önemli.
O da güzel.
Mobilyalarımız için çizme.
Şunu da sarabiliriz sehpaların.
Evet.
Ya bundan bir geçilir, bir de üstüne özellikle köşeleri o böyle bir dönebilir ki çarpmasın diye.
Evet. Mesela şuradaki çerçeve için altında bir kağıdımız var.
Ay, ay. Ha, ha.
İçi e, pat patlı. O kadar hoşuma gitti mi?
Bakayım bir dakika, şunu siz tutun, ben şunu göstereyim.
Tutayım ben.
Bu evet, ben de bunu ilk defa görüyorum.
Bunlar çerçeve için.
Dışı kağıt, içi bu pat pat pıt pıtlı diyorum ben, pat pat pıt pıtlı naylon.
Pıt pıtlı. Pıt pıtlı.
Bunları da resim çerçeveleriniz için kullanabilirsiniz. Bir şey olmaz demeyin, öyle bir zedeleniyor ki taşınırken bunlar.
Çok, çok.
Hadi bakalım.
Biz çok yaşadık. Hani sonunda üzüntü yaşamaktansa bu şekilde hazırlamak lazım.
Tabii, tabii. Bir de masraf çıkıyor, tekrar çerçeve değiştir.
Şu anda düşünün. Bir taraftan topluyorsunuz, komşunuz geldi size bir tepsiyle çay getirdi. Bir yanına bir pişi yaptı.
Aa evet. Getirir komşular. Her zaman yeni taşınanlara da bir kek, bir tatlı bir şey yapılıp götürülür.
Çok. Evet.
Bu da bizim en güzel adetlerimizden bir tanesi.
Örf ananelerimiz çok güzel.
Evet, devam edelim.
Bu arada şehirden şehire taşınmayı bahsettim ama aynı şehirde taşınıldığı zaman çoğunlukla yaptığım şey önce mutfağı taşıyıp yerleştirmek.
Kesinlikle katılıyorum. Ben de öyle yaparım. Kesinlikle. Aynı şehirde en güzeli mutfaktan bir kurtulmak.
Eşim tencere kaynamadı mı diyor çünkü.
Ay evet, boğaz her şeyden önemli.
Çayı hazır olacak. En azından bir makarna, çorba veyahut da menemen hazır olacak.
Evet.
Onlar isteniyor.
Var mı başka önerimiz?
Portatif gardırop taşınırken eşyalar için önemli.
Yani öyle bir şey mi edinelim?
Çok iyi olur.
Aa, şu şey kumaş gardıroplardan bahsediyorsunuz ha?
Kutuda taşımaktansa ben kız... Evet, ben ona asıyorum bütün giysileri.
Kutu yerine öylece askıyla taşıyorsunuz.
Evet, üzerine de battaniye koyuyorum veya yastıkları sıkıştırıyorum.
Aa, aa. Onlar ucuz da oluyor değil mi?
Çok uygun.
Sevgili seyirciler, bu fikir yeni bence. Bu çok güzel bir öneri. Kıyafetlerinizi şu portatif, hani öğrenci evlerinde olur ya kumaş, onlara koyun, altına üstüne yorgan yastık sıkıştırın.
Evet.
Öylece dikey bir şekilde taşıttırın. Harika bir öneri, devam edelim.
Ve kızımın çeyizini de öyle gönderdim.
Tabii mantıklı.
Çok da güzel oldu. Bütün giysileri naylonla, e, naylonun içine astım ve hiç askılarda kıvrılmıyor bu arada.
Koydunuz. Peki.
İlk açacağımız hurç da çok önemli. O akşam evimizde yatacaksak nevresimlerimiz, yastıklarımız, yorganlarımız, evde kaç kişi yatacaksa ilk iş bunlar da belli olsun.
Hurç. Onlar ayrı yerde. Evet.
Yani bu hurcun içinde de e, ilk gece kullanılacaklar.
İlk gece kullanılacaklar. Evet. Bir de şu halı dikkatimi çekti.
Tül.
Halının içine gazete kağıdı mı sardınız?
Daha önceden e, hatırlarsanız e, karanfil koyduk, limon kabukları koyduk, e, güve için saklamıştık, gazeteyle de sarmıştık bunu.
Ne o? Ha. Evet, evet. Gazeteyi de sarmıştık hazır taşınmaya.
Taşınmaya hazır.
Harika.
Yalnız bütün özelliği, bütün eviniz bitecek, dolap düzenlemeleri bitecek. Dört günde veya beş günde ben bitiriyorum.
Evet.
Beşinci günü artık yolluklar serildiği zaman eve yerleştik demektir. <laughs> Tülü yıkamasınlar.
Evet.
Benim e, yıkayarak da denedim. Ama hurca koyduğumuz zaman veya bir kolye koyduğumuz nasıl karışıyor anlatamam.
Zaten bir sevimsizleşiyor yani. Evet.
Ben yıkamadan götürüp torbaya, poşete koyuyorum. Yıkayıp o şekilde asıyorum.
Orada yıkayıp asıyorsunuz temiz camlarınıza.
Evet. Sonra ben mesela çok ufak biblolarım var biliyorsunuz.
Evet.
Çok da severim böyle.
Evet.
Ben bu şekilde sarıp bakın incik cincik.
İncik cincik.
Ama bu kutu o kadar faydalı ki bakın.
<laughs> Bunları da böyle süt şişelerinden yapmış Selva abla böyle.
Evet. Sararak bunları koyuyorum. Evde de
Bakın şurada da var aynı kutudan sevgili seyirciler. Buna da küçük şarj aleti, ıslak mendiller, kordonlar, belki başka şey, her şey konabilir yani.
tabii her şey, en azından evde yaşayan kişiler benim şarj aletim nerede, müzik e, müzik dinleyeceğim hiçbir şeyini sormadan
Evet. Yani siz kendi taşınma kutunuzu kendiniz yapacaksınız.
evet kendimiz hazırladık.
Peki. Son bir dakikada ne anlatacaksınız bakalım?
Az evvel bahsettiğim gibi eğer ki e, kızınızın çeyizini gönderiyorsanız ben orada kutuyu kapladım.
Ha. Ha. Evet.
Kızımınki evet kapladım.
Kapladınız mı? Allah Allah, bismillah. Ne yaptınız? Kırılacak yazıyor burada. Kırılacak malzeme.
Evet aslında
Ha şu şu salon bir kaplı kutu burada.
evet daha güzel görünüyor.
Niye kapladınız onu?
Temiz, hepsi birden kapladım.
Ha, çeyiz gönderirken.
Kız çeyizi için ve kırmızı kurdeleyle de ben nazar boncuklu yaptım.
Peki. Şunlar ne? Bunları da söyleyin bitirelim.
Peki bunların en özelliği yatağın vidaları.
<laughs> Evet, yazmışsınız üstüne de.
Ayrı bir yerde olmasın.
Ha.
Evet, bunlar yatağın tahtalarına bantlanıyor.
Ha.
Aramamak için.
Evet.
Burada televizyon askı vidaları deniyor.
Peki bunları da yine bunların içine de koyabilirsiniz. Özel valizinize de koyabilirsiniz.
Ben dedim.
Süremiz doldu. Ee, çok teşekkür ediyoruz. Siz şöyle seyircilerimize bir vedalaşsanıza, ben geleceğim hemen. Geliyorum.
Şimdi e, sizlerle olmak çok güzeldi. Önce yönetmenime çok teşekkür ediyorum.
Selvi ablanın bugün son yayını da sevgili seyirciler.
Evet.
Onu nasıl uğurlayacağımızı bilemedik. Şöyle hani çok sever ya böyle kutudan bir şey çıksın. Şöyle olsun böyle olsun. Selvi ablacığım bugüne kadarki aktardığınız tüm değerli bilgiler için tüm ekip arkadaşlarımız adına, çalışanlarımız adına size teşekkür ediyoruz. Buyurun açın bakalım, beğenecek misiniz?
Ay çok güzel.
Ben torunumun yanına gidiyorum.
Böyle çiçeklerle uğurluyoruz sizi.
Çok teşekkür, gerçekten çok duygulandım.
Öpeyim sizi bir. Çok çok teşekkürler her şey için. Aktardığınız tüm bilgiler inanın ki kulağımıza küpe oldu. Her zaman sizi anacağız ve sizin öğrettiklerinizi uygulayacağız, merak etmeyin.
Bana da çok güzel bir kış mevsimi geçirttiniz.
Ne mutlu.
Yönetmenimize teşekkür ediyorum. Bütün ekibe, saçımdan makyajıma, bütün ışıkçılar, hepsine ve blogumda bugüne kadar paylaştım.
Kim ne yapıyorsa
Birçok şeyi sizlerle paylaştım.
<laughs> paylaştınız, gerçekten öyle.
Seyircilerle paylaştım. Beni çok mutlu ettiniz.
Peki.
Hepinize teşekkür ediyorum.
Öpüyoruz, zaten tadımda beraber olacağız. Selvi ablaya bir kez daha teşekkür ediyoruz ve reklamların hemen ardından mutfağımızda buluşmak üzere diyoruz efendim.